Evet, bu yavrucak, bu kedi biraz evvel başka bir kedinin kovalaması sonucu direğin tepesinde mahsur kaldı. İtfaiye çağırdık, bakalım ne olacak.
İnşallah atlamaz. Ay korktu korktu.
Bekle, bekle canım, atlama.
Bekle canım. Sakın atlama. Bekle canım.
Çek, ben, Aylin çek ya.
Al, al o kedi. Çabuk al kedi. Çabuk al kedi. Okul. Kedicik atla. Atla kedicik. Atla. Atla.
İçine atlıyor.
Atla.
Eğil.
Aa, o kedicik atlamayı çok seviyor. Kedicik çabuk. Kedicik. Aferin sana.
Ay.
Aferin sana.
Ay.
Evet. Çok şükür.
Anne.
Evet, hadi kurtuldu.